Merhaba çocuklar. Bugün sizinle yine eğlenceli matematik etkinliği yapacağız. Biraz bahsedeyim etkinliğimizden. Bütün, yarım ve çeyrek kavramını vereceğim size. Bunun için ihtiyacımız olan elma, bıçak. Tabii bu bıçakla kesme işlemini annelerimiz yaparsa çok daha iyi olur. Ve boya, ben sarı rengi seçtim. Siz başka renk yapabilirsiniz. Ve kalemler. Bu bütün bir elma. Bunu tam ortadan ikiye bölüyorum. Bir bütünden iki tane yarım elma elde ettim. Yani demek oluyor ki iki yarım elma bir bütün elmaya eşit. Peki bu yarımı da tekrar ortadan ikiye böldüğümde bu sefer de iki tane çeyrek elma elde ettim. Yani bir yarımdan iki tane çeyrek elma çıktı. Çeyrek dediğimiz bir elmayı dörde böldüğümüzde eşit parçayı ortadan ikiye, tekrar ikiye böldüğümüzde dört parça elde ediyoruz. Bu çeyrek, bu yarım, bu da bütün. Bütünün baskısını yapamayacağım için boyayla önce ben bir bütün elma çiziyorum kağıdıma. Yuvarlak bir elma çiziyoruz. Sonra bunu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben renkli kağıt kullandım. Beyaz da olur. Nasıl isterseniz. Zaten kağıt kırmızı olduğu için pek belli olmuyor. Evet, bu bütün bir elma. Şimdi yarım elmanın baskısını yapacağım sizlere. Evet, yarım elmam hangisiydi? Tabii ki bu. Boyamı sürüyorum elmanın iç kısmına. Bu elimdeki yarım bir elma. İki yarımdan da bir bütün elde ediyorum. Çünkü bütünü ortadan ikiye bölmüştüm. İki tane yarım elmam oldu. Evet, alıyorum bunu. Bütün çizdiğim elmanın yanına bastırıyorum.
Evet, şimdi çeyrek elmayı da aynı şekilde yapacağım. Bir tarafını boyayacağım. Evet, bunu da bastırıyorum. Bu da çeyrek elma. Yani bir bütünden iki yarım elma elde ediyorum. Yarım elmayı da böldüğüm zaman ortadan çeyrek elma elde ediyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz çocuklar.